Hastanemiz acil servisinde triyajda görev yapmaktaydım bugün. Acil servise telaşlı bir şekilde gelen hasta yakını bağırarak içeriye girdi. Doktor hemşire yok mu diye bağırdı. Bunun üzerine hastaya hani müdahale etmek için, ne olduğunu bakmak için kapının önüne çıktım. Arabasını acilin önüne çektiğini gördüm. O esnada sedye çektik. Hani hastaya sedyeye almak için. Hastaya sedye alırken hastaya yakınına ne şikayeti olduğunu sordum. Yönlendirebilmek için, uygun alanı alabilmek için düştüğünü söyledi ilk başta. Sonra yine hastaya sedyeye aldık. İçeri doğru çekerken tekrardan nereden düştüğünü, nasıl düştüğünü ayrıntılı öyküsünü almak istediğimde hastanın gebe olduğunu öğrendim. Bunun üzerine hastayı sedyeyle müşahede alanına almaya çalışırken bağırmaya tekrardan devam etti. Sakin olmasını söyledim. O esnada çok yakındık birbirimize. Hani böyle burun buruna diyebilecek gibiydik. Birden ani bir şekilde vurmaya kalkıştı. Kendimi korumak için elimi siper etmeye çalıştım ama o esnada dudağıma eliyle geldi. Sonucunda da dudağımın iç kısmında bir patlama, kanama meydana geldi. Akabinde diğer sağlık çalışan arkadaşlar ve güvenlik gelerek hani hastayı uzaklaştırmaya çalıştılar. Beyaz kod verdik. Sonrasında şikayetçi oldum. Hastaya hani yardımcı olabilmek için hastayla ister istemez çok yakındık. Hani Allah'tan sadece hani yumruk geldi diye biliyoruz. Çünkü o esnada farklı bir cisim de çıkartıp yaralayabilirdi. Son zamanlarda gerçekten bu olay hepimizi hani derinden üzüyor. Hani tüm özverili çalışmalarımıza rağmen hani bu tip müdahalelere maruz kalmak bizi gerçekten yoruyor. Hani her anında olayların acil serviste çalışırken veya dışarıda her zaman bir sağlıkçı olarak bakıyoruz olaylara zaten. Meslek yeri fark etmeksizin nerede bir yaralı, müdahale edilecek hasta varsa müdahale etmeye çalışıyoruz. Hani ama bu tür davranışları, muamele görünce ister istemez insanda soğukluk olabiliyor. Ama yine de görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Sadece kendim için değil, hani dudağımız patlıyor, o geçer yarın ama hani mesleki anlamda soğutmak gerçekten hoş olmuyor. Hani halkımızdan, kamudan hani bu konuda daha anlayışlı olmalarını, bize daha yardımcı olabilecekleri konuda davranmalarını tabii ki de istiyoruz. Hani inşallah başka arkadaşlarımızın gelmez bu hani durum. Bu durumlarla karşılaşmalar inşallah. Başka bir şey diyemiyorum yani.